Yetimler Vakfı olarak şu anda Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde Şu anda Batı Karadeniz'in Kastamonu ilinin Bozkurt ilçesindeyiz. Malumunuz geçen hafta Bozkurt ilçesinde bir sel meydana geldi ve bu sel gerçekten Bozkurt'u adeta yerinden etti. altmışa yakın insanımız hayatını kaybetti. Bir o kadar da insanımız şu anda kayıp ve aranıyor. Ondan dolayı insanlar evlerinden, yurtlarından, iş yerlerinden, kısacası hayattan bir şekilde koptular. Onun için biz de bu yaşananlara duyarsız kalamazdık. Yetimler Vakfı olarak, Avrupa Yetim Eli Vakfı olarak, İHO EBRAR e, Derneği olarak buradaki kardeşlerimizin yanına geldik. Onların dertlerini dinledik, onların sorunlarını dinledik ve onlara yapabileceğimiz yardımlar hususunda onlarla istişare ettik. Ve inşallah Teala onlara gereken yardımları yapmak üzere birazdan inşallah Teala çalışmalarımız başlayacak. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Rabbim bir daha vatanımıza, milletimize bu tür bir bela ve musibet yaşatmasın. Rabbim tüm Müslümanlara muhafaza eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Gelmediler yani.
Şimdi gerçek eğer bu çarşıya yönelmesin.
Buradan geliyoruz. Avrupa Yetim Eli'nden. Duyduk kardeşlerimizin başına böyle bir şey gelmiş. Dedik hem gidelim onlara bir geçmiş olsun diyelim. Hem diyelim ki biz Müslüman kardeşlerimiz yanınızdayız. Sizin yanınızdayız. Hem de eğer kabul ederseniz size şöyle bir alışveriş kartı iki yüz elli lira var içinde, bir yıl boyunca kullanabilirsiniz. Rabbim bir daha böyle güzel şeyler göstermesin size. Rabbim sizi inşallah şey falan yok, can kaybı falan yok.
Şey diyor, ikram alıyor.
Heh, heh,
Şey.
Teala. Hem de e, eğer kabul buyurursanız bu kartın içinde iki yüz elli lira var teyze.
Ay Allah razı olsun. Allah seni.
He, bu iki yüz elli lirayla bir yıl boyunca markete gidip alışveriş yapabilirsin. iki yüz elli liraya kadar, olur mu?
Tamam. Allah sizi bağışlasın.
Allah razı olsun.
Tamam. Senin torunun da var mı küçük teyze?
Size temizlik malzemesi getirdik. Çok zarar gördünüz mü siz?
Geldik kardeşlerimize dediler ki temizlik malzemesi lazım. Biz de temizlik malzemesi getirdik. Allah sizden razı olsun. Amcam geçmiş olsun. Amcam buradan mı oturuyor?